Merhaba, ben Redstone Solicitors Avukatlık Bürosu'ndan Avukat Yaşar Doğan. Bu videoda size İngiltere'nin eVisa olarak adlandırılan yeni dijital vize ve oturum sisteminden bahsedeceğim. eVisa sistemi nedir? BRP oturum kartınızın bitiş tarihinin 31 Aralık 2024 olduğunu fark etmişsinizdir. Bunun nedeni İngiltere göçmenlik sisteminin dijitalleşiyor olması. Buna bağlı olarak vize ve oturum hakkı ispatı olarak verilen fiziksel belgeler kullanımdan kaldırılıyor. Onların yerine vizenizin veya oturum hakkınızın dijital bir kaydı oluşturulacak ve bu kayıtlara internet üzerinden erişebileceksiniz. Bu dijital kayıt sistemi eVisa yani elektronik vize olarak adlandırılıyor. 2024 yılının sonuna kadar BRP olarak bilinen oturum kartları, pasaportlardaki eski tip mürekkep vize damgaları ve fiziksel vinyet etiketleri kullanımdan kaldırılacak. Sisteme geçiş tamamlandığında vize veya göçmenlik durumunuz elektronik olarak kaydedilecek ve internet üzerinde UKVI account olarak bilinen internet hesabınız aracılığıyla bu bilgilere erişebileceksiniz. İngiltere'ye seyahat etmek için ve oturum, çalışma ve ev kiralama gibi haklarınızı kanıtlamak için eVisa kaydınızı ve UKVI hesabınızı kullanmanız gerekecek. eVisa hangi fiziksel dokümanların yerini alıyor? eVisa'nın yerini alacağı fiziksel belgeler arasında BRP, BRP olarak bilinen oturum kartları, pasaportlardaki eski tip mürekkep vize damgaları ve fiziksel vinyet etiketleri yer alıyor. Home Office'in ilgili kılavuzuna göre 2024 yılının sonuna kadar İngiltere dışına seyahat ederken fiziksel oturum ve vize belgelerinizi yanınızda taşımaya devam etmeniz gerekiyor. Bu değişiklikten kimler etkilenecek? Birleşik Krallık'ta sınırlı veya süresiz oturum izniyle yaşayan tüm göçmenler e-vizalarına erişebilmek için bir UKVI hesabı oluşturmak zorundadır. İngiltere vatandaşlığına geçtiyseniz bu değişiklikten etkilenmeyeceksiniz. Ayrıca AB vatandaşı veya AB vatandaşı aile bireyi olarak EU Settlement Scheme kapsamında kalıcı veya sınırlı oturum aldıysanız ve BRC olarak bilinen oturum kartına sahipseniz zaten e-vizanız ve ona erişmek için bir UKVI hesabınız var demektir. Herhangi bir işlem yapmanız gerekmiyor. Benzer biçimde vize başvurunuzu yaparken bir UKVI hesabı oluşturduysanız bu işlemi tekrarlamanıza gerek olmayabilir. eVisa ve UKVI kaydı zorunlu mu?
Bu sorunun cevabı evet, bu zorunlu bir süreç. Sistem değişikliğinden etkilenen tüm göçmenlerin 2024 yılının sonuna kadar UKVI hesabı oluşturarak kayıt yaptırmaları zorunludur. UKVI hesabımı ne zaman oluşturmalıyım? UKVI hesabınızı 2024 yılının sonuna kadar oluşturmanız gerekiyor. Size veya avukatınıza Home Office tarafından bir e-mail gönderilecek. Bu e-mailde bir UKVI hesabı oluşturmanız istenecek. Oluşabilecek potansiyel problemlerden dolayı bu e-maili almadan hesap oluşturmamanızı tavsiye ederiz. Bu değişiklik oturum veya vizemi etkileyecek mi? Bunun cevabı da hayır. Bu değişiklik göçmenlik durumunuzu etkilemez. Oturma izninizin süresi veya koşulları aynı kalacak. Sınırlı oturum izniniz varsa mevcut oturumunuzun süresi dolmadan uzatma başvurunuzu yapmanız gerekiyor. eVisa kayıtlarına erişmek için UKVI hesabı nasıl oluşturulur? Bu sahip olduğunuz fiziksel göçmenlik belgenize bağlı. 31 Aralık 2024'te sona eren bir BRP oturum kartınız varsa Home Office UKVI hesabı oluşturmanız için size veya avukatınıza bir davet e-maili gönderecektir. E-maili aldıktan sonra birazdan değineceğim adımları takip ederek eVisa kaydınızı yapıp UKVI hesabınızı oluşturabilirsiniz. BRP oturum kartınız yoksa ve pasaportunuzda eski tip mürekkep damga veya vinyet etiketi şeklinde sınırsız oturma izni gibi başka bir fiziksel belgeye sahipseniz, önce bir BRP oturum kartına başvurup almanız, ardından bir UKVI hesabı oluşturup e-Visa'ya geçiş yapmanız gerekir. Eğer BRP oturum kartınız yoksa ve az önce değindiğim durumdaysanız vakit kaybetmeden harekete geçmenizi hararetle tavsiye ederiz. BRP oturum kartınız var veya başvurup edindiniz. Home Office'ten de UKVI hesabı oluşturmanız için ilgili davet e-maili geldi. Artık UKVI hesabınızı oluşturabilirsiniz. Davet e-mailini aldıktan sonra e-maildeki talimatları takip edip uygulamanız gerekecek. UKVI hesabınızı oluşturmak için bir e-mail adresi ve telefon numarası, bir akıllı telefona erişim ve BRP oturum kartınız gerekecek. 3 aşamalı bir süreci tamamlayacaksınız. İlk olarak bir UKVI hesabı oluşturmanız istenecek. Burada yapmanız gereken bilgisayarınızı veya akıllı telefonunuzu kullanarak internet üzerinden bir form doldurmanız. Bilgilerinizi dikkatlice girip doğru bilgi girdiğinizden emin olmanız önemli. İkinci olarak akıllı telefonunuza UK Immigration ID Check isimli bir uygulama indirip bunu kullanarak kimlik doğrulaması yapmanız gerekecek. Üçüncü aşamada tekrar açmış olduğunuz UKVI hesabınıza giriş yapıp hesap güvenlik sorularını yanıtlamak gibi birkaç son ayrıntıyı tamamlamanız gerekecek.
Bu üç aşamayı tamamladıktan sonra e-visanızı UKVI hesabınıza tanıtıp bağlamış olacaksınız. Son olarak Home Office'ten e-visanıza UKVI hesabınızdan erişebileceğinizi onaylayan bir e-mail alacaksınız. Böylece süreç tamamlanmış olacak. Hesabınıza giriş yapıp detaylarınızı kontrol etmenizi ve doğruluğundan emin olmanızı öneririz. eVisa ve UKVI hesaplarımı hangi durumlarda kullanacağım? Artık UKVI hesabınızı oluşturup e-visanızla bağlantı kurduğunuza göre View and Prove, yani gör ve kanıtla hizmetine erişebilirsiniz. Oturum durumunuz, vize durumunuz ve bunların koşullarına ilişkin bilgileri görebilir ve gerekli durumlarda başkalarıyla paylaşabilirsiniz. Örneğin işvereninize çalışma hakkınızı veya ev sahibinize ev kiralama hakkınızı kanıtlamanız gerektiğinde UKVI hesabınız aracılığıyla e-visanıza erişebilir ve ilgili bilgileri onlarla paylaşabilirsiniz. 2025'ten itibaren ülke dışından İngiltere'ye seyahat ederken BRP oturum kartınızı yanınızda taşımanıza gerek kalmayacak. İngiltere'ye varışınızda göçmenlik memurları oturum veya vize durumunuzu sistemden kontrol edebilecekler. Pasaportumu yenilersem veya vize durumum değişirse ne olacak? Oturum veya vize statünüz değişirse, örneğin vize uzatma başvurunuzun başarılı olması durumunda bu otomatik olarak e-visanıza yansıtılacaktır. Ancak kişisel bilgileriniz değişirse bu bilgileri güncellemek sizin sorumluluğunuzda olacak. Pasaport veya seyahat belgeniz, e-mail adresiniz veya telefon numaranız, adınız veya nasyonaliteniz, ev veya posta adresiniz gibi bilgilerinizi güncellemeniz gerekecek. Sorun yaşamamanız için UKVI hesabınızdaki bilgilerin güncel tutulması son derece önemlidir. eVisa ve UKVI hesabının maliyeti nedir? Home Office bu süreç için herhangi bir ücret talep etmemektedir. Süreci kendiniz tamamlayabilirseniz hiçbir maliyeti olmayacaktır. Ancak bir avukat veya danışmanın desteğine ihtiyaç duyarsanız kullanacağınız hizmet için bir ücret ödemeniz gerekebilir. Redstone Solicitors Avukatlık Bürosu bana bu konuda nasıl yardımcı olabilir? İngiltere göçmenlik ve vatandaşlık hukuku konusunda uzmanlaşmış bir avukatlık firması olarak UKVI hesabı oluşturarak eVisa sistemine geçişiniz konusunda size yardımcı olabiliriz. Ayrıca UKVI hesabınızı ve e-visanızı nasıl kullanacağınıza dair rehberlik sağlayabiliriz. Bu videoda eVisa sistemi ile ilgili bilmeniz gerekenleri size aktarmaya çalıştık. Bu ve başka hukuksal konularla ilgili videolarımız devam edecek. Sorularınız olursa yorum olarak yazmaktan çekinmeyin lütfen. Şimdilik hoşça kalın.